Herkese merhabalar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün e, Klan Belediyesi üç hesabımızda, Kılıç Bey on üç hesabında e, ikinci saldırımızı yemiş bulunuyoruz. Çok mutluyuz. Hemen bakıyoruz. Kışla, e, kışlada şunun kilidini aç, duvar kırıcı. on tane taşımız hop geldi. Sosyal kimmiş? Benim onu hemen ekleyeyim. Evet, etraflarda bir tane, aman tanrım, bunu almalıyım bak, taş kutusunu almalıyım. Şimdi ne yapmıştık? Neler yapmıştık? Neler yapabiliriz ona bakacağım. Bu dört, bu beş. Bir daha yükseliyor mu? Yükselmiyor. O zaman biz bugün bunu yükselteceğiz. bir. Ee, bu yükseliyor mu? Hayır, yükselmiyor. Bu yükseliyor mu? Evet, yükseliyor. Bu yükselir. Ee, o zaman ne yapacağız? Biz bugün bir kışlamızı ve depolarımızı basacağız. Eğer arta kalan işçi olursa onunla da top falan basarız. Şimdi e, burayı hemen boşaltalım. Hop, güzel. Birkaç tane duvar basalım. Ondan sonra e, ben bir karar aldım arkadaşlar. Ben e, video dışında hiçbir şekilde bu hesaba girmeyeceğim demiştim ki hiç girmedim. E, en son e, Klan Belediyesi üç ile alakalı e, bölümde ne yaptıysam o, hiçbir şekilde girmedim. Bunu biz nöbette mi tutmuştuk ya? Balonlarımızı çalmışlar. Neyse, bir istek daha atarız. Bir ara doldururuz onu da. Neyse. Bakıyorum buraya. Of of of. Burada da baya baya bir şeyler var. Güzel. Bunları da tamamlarız. Şimdi gidip bir yerlere saldırıp biraz ganimet alalım diyecekken vazgeçtim. Kısa sürede çıkacak şeyleri hemen basayım istiyorum. Böyle ne bassak acaba? Ya elimizin altında altın iksir falan varken bir tane bunu basalım. Bu gitsin. Bu zaten yükselmiyor. Madem e, iki depomuz yükselmeye gidecek, o zaman şunu da basalım. İki tane işçimiz elimizde kalsın. Biri e, şuna gidecek, kışlaya gidecek. Biriyle de ne yaparız? Yani bakalım bunlar çabuk çıkacak şeyler var mı? Aman tanrım, bu çabuk çıkar. Bak hemen basıyorum. Neyse, e, bir tane işçimiz yine boşta. O zaman biz bir iki tane daha duvar basalım. Altın boşalsın ki e, şey yapabilelim. Ne yapabilelim? Saldırı yapmak için bir bahanemiz olur.
Burayı ne yapamıyoruz? Hiçbir şey basamıyoruz. Yükseltemiyoruz da. Belediye basmak zorundayız. Arkadaşlar böyle ufak tefek ıvır zıvırlarınız, şunlar falan, e, toplayıcılar, işte altın madeniymiş, bunlarmış falan. E, üçüncü belediyede çok bekletmeyin. Direkt belediye binası basın. Biz o zaman ne yapacağız biliyor musunuz? İki tane depo bastık ya. Hemen e, bir tane de kışla, pardon bir tane kışla basacağız. E, bir işçiyle de bunu basacağız. Belediye binasını dörde yükselteceğiz. E, bir sonraki videoda da e, muhtemelen belediye dördü e, açmış oluruz. Neyse, video sonunda biz belediye dörde basarız herhalde. Çünkü buralar küçük belediyelerde çok e, kalmamak gerekiyor. Ayrıca dediğim gibi video dışında da e, yükseltmeler falan yapacağım. Ama asla video dışında belediye belediye basmayacağım. Şimdi hemen e, biraz çer çöp toplayalım ya. Şu ufaklardan bir iki tane toplayalım. Paramız çoktur. Hemen hemen bir saldırıya geçeceğim de ondan önce bakalım ordumuz var mı? Varmış. Hemen saldırıya geçiyorum. Hem de bonusumuzu alalım. Tek yıldız alsak da bonusu alabileceğiz. Ya inanmıyorum ya. İnternet gitti ya. Sinir oldum ha. Ev internetimiz bağlantı gitti ya. Hemen bir köy bulayım, saldırayım. Hevesim kaçmadan. Çok güzel bir köy ama barbarla falan bu iş yürümez ya. Bizi paramparça ederler. Paramparça. Hemen güzel bir köy gelsin. Yani bu da güzel bir köy. Havanı var mı? Havanı da dışarıda, vallahi süper köy. Bir tane şöyle koyuyorum. Klan kalesi falan yok. Bas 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 bas. O onu alasıya kadar şöyle bir etrafı gezelim. Ne var ne yok. Hiçbir şey yokmuş. Güzel. Şunun üzerine sal biraz. Biraz okçu sal. Bunun üzerine biraz sal. Biraz okçu sal. Ondan sonra cumba hepsini yolla gitsin. Buradan da biraz yolla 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 yolla. Çünkü burası çok güzel. Burayı almam lazım. Biraz da arkalardan dolaştıralım. Maksat ki süremizden çok yemesin. Vur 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 vur. Arkanıza yaslanın. Çayınızı çorbanızı için. Kafanıza göre takılın. Onlar kendi kendine yapacaklarsa yaparlar. Ee, biraz küçültelim. Her yer görünsün. Ya seviyorum ben bu oyunu ya. Her şeyi yerleştir, ondan sonra kenara çekil. yüzde doksan iki oldu. Hop doksan altı, yüz. Bonusumuz da geliyordur. Hop güm geldi elli bin. Hemen bir daha ordu basalım. Ee, bunun biraz on tanesini silelim. Barbar iyidir de. Okçu da iyidir.
Tamamdır. Bakalım ne geldi yine. Çok oyuncu savaşlarda on belediye binası yok et. beş taş daha geldi. bin sekiz yüz seksen beş taş yaptı. yüz e, mü? Evet, yüz on beş taşımız eksik. yüz on beş taş daha toplayabilirsek e, şey yapacağız. Allah izin verirse. beşinci inşaatçımızı da alıp yolumuza bakacağız. Altın iksirimiz bolken basalım. Ne kadar taş çıksa kârdır. Bak bin sekiz yüz seksen beş ya. Bakalım ne gelecek. Aklınızda tutun. Bak üç tane geldi. bin sekiz yüz seksen beş. Biraz basalım ya. Altın iksir boşa gidecek çünkü. bin sekiz yüz seksen beşteydi. Bir tanesi fos çıktı. Bir tanesinden bir çıktı. Şimdi bunlar çok iksir alıyor. O yüzden onları basmıyorum. Şurada biraz çer çöpü temizleyelim istiyorum ya. bin sekiz yüz seksen beşten bak on tane taş geldi. Bu çer çöpten de bayağı bir şeyler geliyor. Yan köyü yan köyü açabilirsem şurayı dördüncü belediyede açılıyor. O zaman e, orada da yeşillik kaldırabiliriz. Bir şeyler kaldırabiliriz. Belki orası açıldığında ikinci inşaatçı şey beşinci inşaatçıyı alabileceğiz. Şunlardan bir iki tane daha basalım. Ondan sonra e, bir saldırı daha yapalım. E, belediye üçte çok kalmak istemiyorum artık. Çünkü bu dördüncü bölüm oluyor galiba. Gerek de yok. E, belediye yediye kadar basabiliriz yani. Burayı da halletmek istiyorum derken hallettim. Hop, güzel oldu bu. Bir belediye daha yükselteceğim yani. Başka çaresi yok. Hemen e, bir köy bulup saldıralım. Bismillah diyerekten yallah. Ee, daha feci bir şey istiyorum ya. Bunun klan kalesi kesin doludur. Geç onu da. Geç baba geç. Vallahi abi ben buna dalarım. Havanı dışarıda. Klan kalesi yoklaması. Tamam, temiz. Şöyle uzaktan okçu bıraksak. Yok, vuramıyorlar, süper. Hemen şunun başına biraz yığalım. Bunu bir paramparça etsinler. Ondan sonra biraz şöyle dağıtalım etrafa. Şunları hemen şöyle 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 dağıtalım. Şunu biraz gönder. Gönder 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 gönder. Vur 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 vur. Hiç affetme. Şöyle dağıt. Dağıt dağıt dağıt. Etrafa bakıyorum. Bir şey yok, süper. Vur vur vur. Topçuya vur, topçuya.
Bu devirde ya topçu ya popçu olacaksın. <laughs> Evet, yine dediğim gibi e, strateji oyunu bu. E, strateji oyununda askerlerini güzelce yönlendirdikten sonra her şeyi atmışsan ortaya, geri çekil, arkana yaslan, bırak onlar ne yapacaksa yapsınlar. Biraz böyle göstereyim. Bak gördün mü? İkinci seviye okçuda ne kadar hasar verdi? İkinci seviye barbarda ne kadar hasar verdi? Çok fark etti bak. İyi. Depolarımızı neredeyse fullledik ha. elli bin daha geldi. Bakıyorum. Nereye bakıyorsam yanlışlıkla. Of, yüz bin. iki kere bonus aldık. İki gündür girmiyoruz buraya. Hemen yine basalım askerlerimizi. Şimdi arkadaşlar ne demiştik? Ee, iki saldırı tek yaptık. Depoları fullledik zaten. Ee, çok uzatmaya gerek yok. Bir tane kışlayı hemen gönderiyorum. Hop, gönderdim. Belediye binasını da göndereceğim arkadaşlar. Çünkü neden? Üçüncü belediyede bu kadar beklersek dördü, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz düşünemiyorum bile. Ben e, kararımı değiştirdim. Kesinlikle e, video dışında da yükseltmeler yapacağım. Ama asla e, belediye binası video dışında basmayacağım. Çünkü diğer türlü çok geç kalacağım. Çok ilerleme olmayacak. Ya Allah, Bismillah. Belediyeyi basmadan önce birazcık altın falan harcayalım. İksir falan harcayalım. Ee, gelip saldırıp alıp götürecekler, yazık olacak. Şunları biraz kaldıralım. Ya yan köyü böyle sabırsızlıkla bekliyorum var ya. Bakın bu bir, bu iki kesinlikle şey olacak. E, nedir? E, yarın yüksel, yükselmiş olacak. Şu ikisini almış olacağım. Ya anlayacağınız şuraların hepsini e, alacağım. Duvar falan basarım. Ondan sonra e, burası neydi? bin sekiz yüz seksen beşti değil mi? bin sekiz yüz seksen beş, on altı tane taş sadece çer çöpten topladım. on altı tane taş. Yani yeşil taş. Şunu da kaldır. Klan Kalesi'nin etrafındakilerini kaldırmak istemiyorum. Ordu daha çok var ya. Alıştırma var mı? He, alıştırmalar belediye dörtte açılacak. Güzel. Evet, başka kaldırmak istediğim bir şey var mı? Yok. Şimdi hemen e, bir iki tane taş basıp şey duvar basıp belediye binasını dörde yollayacağım. E, bir dahaki videoda da belediye dörtten devam edeceğim. Bu belediye üçün son videosu. Belediye dörtten devam edeceğiz İnşallah bir dahaki videoda. Hemen şöyle yakınlaştırayım. Belediye dörde üç saat sonra çıkıyormuş zaten. Ya Allah, Bismillah, basıyorum. Basıyorum, bastım.
Evet, üç saat sonra belediye dörde geçmiş olacağız. Evet, e, dediğim gibi e, videoda video dışında e, yapmaya devam edeceğim. E, bu yükseltmelere falan devam edeceğim ama belediye binası asla video dışında basmayacağım. bin dokuz yüz bir taşımız var. Aklınızda iyi tutun. Bakalım ne kadar yükselecek. E, buralara kadar izlediyseniz e, like atıp abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmuyorsunuz. Hadi Allah'a emanet.